Çok iyi şarkı söylüyor. Bu arada terliklerim nerede?
Aa, işte burada.
Bu arada ailedekilerle dalga geçmeyi bırak. Ve terliklerimi de giyme.
Hayır.
Ne demek hayır?
Yani evet.
Evet mi, hayır mı? Anlamadım. Ne demek istiyorsun?
Oho, hayır demek hayırdır. Terliklerini giymeyi bırakmayacağım. Ve evet, evet demek. Kimseyle dalga geçmeyeceğim. Buraya geldikten sonra çok değiştim zaten. Hem ayrıca şunu çok iyi biliyorum ki dansımla ilgili bana iltifat etmeyeceksin. Çünkü iyi dans nedir hiç bilmiyorsun ki. Sadece kötü dans edenleri görmüş olmalısın. O yüzden hiç anlamazsın.
Hiç fırsat vermedin ki. Yani seni övmem, öyle mi? Yani bir süre dans edip sırf birkaç kişi alkışladı diye kendini iyi bir dansçı mı sanıyorsun şimdi? Bu harika. Neydi şu çocuğun ismi? Naçiket miydi? Neydi söylesene.
Aniket.
İsmi her neyse. Onun gibi birçok insan reality şovlara katılıp süre kazanıyor. Ama sonra ortadan kayboluyorlar. Bir daha ara ki bulasın. Bence o da öyle olacak. Bak göreceksin kesin.
<laughs> Bence sen Aniket'i kıskanıyorsun. Çünkü şarkı söylemeyi beceremiyorsun. Bu yüzden.
Sai.
Hı?
Evet, belki iyi şarkı söyleyemem. Ama şarkı söylemeyi becerebiliyorum.
Ne? Gerçekten mi? Bir şarkı söyle. Ne kadar güzel söylediğine ben karar vereceğim.
Ben bir polis memuruyum Sai. Ve benim işim insanları korumak. Bu da tabii ki şarkı söylemekten çok daha önemli bir iş.
Virat. Polisler insanları korur, doktorlar hayat kurtarır. Aniket gibi sanatçılarsa insanları eğlendirir. Ve insanların eğlenmesi de onları mutlu eden önemli bir durumdur. Herkesin işi kendisi açısından büyük önem arz eder Virat.
Biri yorgun olduğu zaman dinlenmesine izin vermek de çok önemli bir şeydir. Ve senin çenen hiç durmadan çalışıyor.
Neden benimle alay ediyorsun? Aniket'i sorarak benimle konuşmaya başlayan sendin. Ben sana hiçbir şey söylemedim.
Peki nasıl biri?
Ben nereden bileyim? Yanına gidip onunla tanışmadım ki. Nasıl biriymiş?
Öyle mi? Demek onunla tanışmadın. Buna inanmam için bir sebep var mı? Sen onun şarkısıyla dans ettin. Şimdi de onunla tanışmadığını söylüyorsun.
Yakışıklı bir çocuktu. Artık ders çalışabilir miyim?
Çalışabilirsin. Seni durduran mı var? Bu arada uzun boylu mu?
Yarın ne yapacağım biliyor musun? Yanıma bir metre ve not defteri alacağım. Sonra da tek tek Aniket'in boyu ve onunla ilgili her şeyi yazıp sonra da raporu komiser Virat Çavan'a sunacağım. Bence en iyisi bu olacak. Tamam mı? Mutlu musun? O zaman tüm sorularının cevabını öğrenirsin. Hatta en iyisi şimdi senin boyunu ölçeyim. Böylece yarın işten döndüğünde Aniket'le senin boyunu karşılaştırırız. Olur mu? Yarın işten döndüğünde Aniket'le senin boyunu karşılaştırırım.
Dinle, ne bunu yapmana ne de dans yarışmasına katılmana gerek var. Yani bence bu yaptığın çok gereksiz ve anlamsız bir şeydi.
Yoksa unuttun mu? Ben ev işlerinin yanı sıra derslerimi de idare etmek zorundayım Virat. Ve biliyor musun? Üniversitede herkes evli olmamla ilgili dalga geçiyor. Evde ders çalışmaya vakit bulamadığım için hep üniversitede ders çalıştığımı söylüyorlar. Hem benim o dans yarışmasına katılmamın nesi yanlış söyler misin? Yarışmayla birlikte derslerimi ve ev işlerini de idare edebilirim.
Yine beni dinlemeyeceksin değil mi?
Hayır, dinlemeyeceğim ve o yarışmaya katılacağım.
Tamam, sen nasıl istersen.
Vakit çok geç oldu ve en iyi arkadaşın sana hala yemek getirmedi. Sanırım Paki abla sana kızgın. Bu sabah sen beni haklı bulunca baharatları öğütmek zorunda kaldı. Yemeği düşünmene hiç gerek yok. Ben gider getiririm.
Bak, yemeğim için endişelenmene hiç gerek yok, tamam mı?
Ben senin yemeğini düşünmeyeceksem kim düşünecek peki? Paki abla mı?
Evet. Pakhi benim yemeğimi düşünür, anladın mı? Çünkü yemeğimi hep o getiriyor. Yine getirir, merak etme. Yemeğimi getirdiğinde de ona neden geç kaldığını soracağım. Neden bu kadar geciktin Pakhi? Ne zamandır seni bekliyordum diyeceğim. Yemeğim nasıl gecikir diyeceğim. Neden yemeğimi vaktinde getirmedin? Burada seni beklemekten ağaç oldum Pakhi. Pakhi! Yemeğimi çoktan getirmiş olman gerekiyordu Pakhi. Aç bir şekilde seni bekliyorum. Pakhi!
Virat.
Virat? İyi de şimdi niye Patrilika'yı çağırıyor?
Aşvini, aptalca sorular sorma lütfen. Çağırdığını duydun zaten.
Ne oldu acaba?
Bana sorma, duymadın mı? Patrilika'dan yemeğini getirmesini istiyor.
İyi de Sai orada değil mi? Niye ondan istiyor ki?
Sevgili gelinin bugüne kadar herhangi bir sorumluluğu yerine getirdi mi ki kocasının yemeğini getirsin? Bence o kızın aklı yok. Kocası işten eve döndü ve yorgun. Ona bir yemeğini bile getirmiyor.
Pakhi bana yemek getir. Deminden beri seni bekliyorum.
Bu görgüsüz kız bir gelin olarak bütün haklarını istiyor. Ama bence hiçbirini hak etmiyor.
Karı koca arasında geçen meseleleri başkalarının anlaması mümkün değildir. Mesela bizi düşünelim, aramızda neler olduğunu başkaları biliyor mu? Aramızda olanlar başkasını ilgilendirir mi? Hayır tabii ki. İşte bu yüzden de Sai ve Virat'ın arasındaki meseleler hakkında yorum yapmazsan daha iyi olur diye düşünüyorum.
Benimle ilgili her şeyi bildiğin için de her zaman lafı ağzıma tıkıyorsun.
Gerçekten mi? Sanki sen beni dinliyor musun ha? O yüzden mi beni aşağılıyorsun? Boş versene. Ninat. Karı koca ilişkisi bir kumbara gibidir. Küçük kavgalar ve itiş kakışların paralarını içine koyarsan çok güzel olur. Ama kumbaraya hakaret koyarsan kırılır.
Neden sinirleniyorsun Virat? Yemek için bu kadar kızılır mı hiç? Niye aşırı tepki verdiğini anlamadım. Aniket'in şarkılarıyla dans ettiğim için mi yoksa bu programa katıldığım için mi? Doğruyu söyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.